Nazlı mesaj atmış. Peri'ye moral için buz patenine gidiyorlarmış. Bizi de çağırıyorlar.
Okey, gidelim.
Kaymayı biliyor musun?
Çok pis düşerim. Bayağı çok fena düşerim yani.
E beraber düşelim o zaman.
Yiğit. Ne haber?
Bana bak. Sen mi çağırdın şu çocuğu?
Sen demedin mi istediğin kişiyi çağır diye? Ben de Yiğit abiyi çağırdım. Hayatımı kurtardı sonuç olarak yani. Tabii çağıracağım. Çok yakışıklı değil mi ya?
Peri! Bana bak, o ergen hormonlarını hemen yavaşça böyle yere bırakıyorsun. Vallahi kafanı kırarım. Sana ne el alemin yakışıklısından?
Vay, sen sarı kafanın yakışıklı olduğunu kabul ettin. Savaş duymasın.
Ya sus be, ortalığı karıştırıp durma.
Selam Yiğit.
Merhaba.
Ne haber?
Salaksın sen.
İyi senden. Ne haber?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selam.
Selam.
Neyse ben kayayım bari.
Bu Yiğit oğlanı Nazlı'ya çok yaklaşıyor. Peri'yi kurtardı diye bir şey demiyorum şu an. İleri giderse külahları değişiriz.
Maça maça konuşmasana. Üf, ayrıca artık bize odaklan. Çok romantik değil mi? Tabii ki buraya gelirsen daha romantik olabilir ama.
Evet. Yani buradan daha romantik bir yer bilmiyorum ben.
Ya tamam, bir artistik patinaj olmayabilir. Ama buraya gelirsen sarılırsak çok romantik olabilir bence.
Şurada bir ters takla atarsan görürüm romantizmini.
Uf, Ali ya. Of. Bildiğin kursamda bırakıyorsun. İçine ediyorsun yani romantizmin.
Romantizm mi yaşamak istiyorsun sen?
Olabilir.
Geldim, buradayım. Yanındayım. Olmak istediğin yerdeyim. Buzun üstündeyim. Oldu mu romantizm?
Biraz yetti tabii.
Düşürdün mü?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.